Mucizevi canlar, herkese selamlar. Herkese Bozcaada'dan selamlar. Şöyle bir Instagram'ı da YouTube'u da ayarlayayım. Kolaylıkla neler mümkün. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu canlı yayının hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyelim. Şöyle bir birbirimize enerji aktaralım. Herkese Bozcaada'dan selamlar. Birazdan ileri seviye seminerime başlayacağım. Theta Healing'de. Harika bir grupla çalışacağım. Harika şeyler yapacağız. Temel seviyeyi gördük. Şimdi Theta'da ilerleyeceğiz. Bu akşam muhteşem yüklemelerle başlayacağız. Onlarla olan yüklemelerden önce dedim birbirimize bir enerjimiz aksın. Dinlenik bir enerjiyle 3 gündür Midilli'deydim. Ondan önce bir gün Cunda'da artık biraz tempoyu yavaşlatma, dinlenme zamanı. Çünkü normalde çok yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Yaz dönemi biraz şöyle hafifleyelim, dinlenelim. Şimdi bu akşam, yarın öbür gün ileri seviye seminerim de var. Onu da yapacağız bir taraftan. Ama Bozcaada'da yapacağım onu. Hediyeleri, mucizeleri, şifaları nelerdir diyelim. Eğitime başlamadan önce de güzel güzel yüklemeler buranın enerjisini sonra yüklemeler yapacağız. Enerjimizi, frekansımızı yükselteceğiz. En yakın gündemlerimiz neler? Hemen onlardan bilgi vereyim. Ekip WhatsApp hattımızın numarasını paylaştı. İnternet yetmedi. Normal internetime geçeyim Instagram'da. Telefon internetine geçtim. Kolaylıkla neler mümkün dedim. Şuradan bir daha bir bakayım. Tamam, geldi şimdi internet. Şimdi en yakın gündemlerimiz, bir kere biliyorsunuz 30 Haziran'a kadar Hey Sen Bir Mucizesin kitabımıza muhteşem bir indirimimiz var. Kitabın ikinci yılına özel ve 50. baskıya gelmemize özel, 50.000 adete özel olarak harika indirim tanımladık. Ekipten direkt linkini alabilirsiniz. Kitabı hala edinmediyseniz Hey Sen Bir Mucizesine Trendyol'dan veya bizim sitemizden heysenbirmucizesin. Kolaylıkla edinebilirsiniz. Kendiniz de edindiyseniz sevdiklerinize hediye edin. Hayatlarınız kolaylaşsın. 30 Haziran'a kadar bu size hediyemiz, indirimimiz devam ediyor. Alın, kabul edin. Onun haricinde pazartesi günü mucize kampımız başlıyor. 30 Haziran pazartesi 4 haftalık muhteşem yolculuğumuz başlıyor. Hocam videolarınıza katkı alıyorum. Beraber yol arkadaşlığı yapmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilemiyorum diyorsanız eğer, bu 4 haftalık mucize kampımız tam olarak size özel. Onda da bu 4 hafta için yine kitabın ikinci yılına özel %50 indirim tanımladı ekip. Kolaylıkla, rahatlıkla buluşabiliyoruz sizinle. Yapmanız gereken 4 hafta boyunca her pazartesi akşamı online Zoom üzerinden vakit ayıracağız birbirimize. 2 saat ders yapacağız. Katılamıyorsanız kayıt da oluyor. Önemli değil. Kayıttan da tekrar izleyebilirsiniz. Ondan sonracığıma 4 hafta boyunca muhteşem çalışma yapıyoruz. 4 haftalık online mucize dönüşüm kampında en başta niyetle başlıyoruz. Diyoruz ki niyet her şeydir diyoruz. Yaşamımıza niyetlerimizi koyalım. Bütün bu niyetler nasıl mı olacak? Nasıllar Yaradan'ın işi, nasıllar sistemin işi diyoruz. Pazartesi akşamı böyle bir enerji açıyoruz. Ve 4 hafta boyunca şükretmeyi, 4 hafta boyunca enerjetik temizlikler yapmayı, 4 hafta boyunca alanımıza hakim çıkmayı, hakim olmayı deneyimliyoruz. Bu olduğunda ne oluyor? Bu defa değişim dönüşüm geliyor. Sağda solda her yerde bıraktığımız ruh parçalarımızı, enerjimizi kendi alanımıza topladığımızda canlar, frekansımızı yükselttiğimizde yaşamımızda mucizelere şahit olabiliyoruz. Nasıl işliyordu sistem? Sistem hiçbir zaman yorum yapmıyor, titreşimimize bakıyor. Titreşim düşükse musibet yağdırıyor, yüksekse mucize yağdırıyor. Bizim kim olduğumuzla ilgilenmiyor, kimseye torpil yapmıyor. Sadece frekansımızı, rezonansımızı ve enerjimizi tanıyor. O yüzden bir şeyleri bilgi olarak bilmek hiçbir şey ifade etmiyor canlar. Önemli olan uygulayabilmektir. Ne kadar çok uygularsak, ne kadar çok pozitif olursak, ne kadar çok enerjimizi yükseltirsek, ne kadar çok bilinçaltımızı temizleyip arınma çalışmaları, affetmeler, bağ kesmeler, bize ağır gelen şeylerden özgürleşmeler gibi çalışmalar yaparsak o kadar çok hayatımızda kendimiz olarak yüksek frekansla var olabiliyoruz. O zaman mutluluğu yakalayabiliyoruz. Bunun için neler mümkün diyelim. Bunun için dediğim gibi kampımız 4 haftalık mucize kampımıza pazartesi günü başlıyor. Temmuz ayında en yakın gündemlerimiz sizinle 11, 12, 13 Temmuz'da Azerbaycan'da Bakü'de buluşacağız. Muhteşem içeriklerimizle canlar. Sonraki hafta TT temelimiz var online olarak. Sonra arkasından numeroloji ve sarkaçlarımız var online olarak. Sonra benim bir Amerika yolculuğum başlıyor. Ya birkaç hafta ya bir ay, yani birkaç hafta ile bir ay arasında Amerika'da olacağım. İlk New York'la başlayacak yolculuğumuz. 1-2-3 Ağustos'ta da inşallah sizinle New York'ta buluşacağız. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Böyle böyle içeriklerle sizinle yüz yüze de buluşmamız için, online'da da buluşmamız için neler mümkün. Hadi ben birazdan derse geçeceğim. O yüzden yüklemeler yapalım, bir akışlar yapalım. Gözlerimizi kapatalım. Hızlıca ben bir teta frekansına geçeyim. Teta'nın enerjisiyle yüklemeler yapacağız bu akşam. Hemen enerjimizi yükselteceğiz. Siz de zaten bana izin verdiğiniz için hemen frekansın sizin de teta'ya geçmiş olacak. Enerjinizi yükseltmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Eyleme geçmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaşamdan keyif almanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinizi dönüştürmenin kolay, mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Sosyalleşmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Dinlenmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Ne zaman dinleneceğinizi bilmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Nasıl dinleneceğinizi bilmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz?
Bedeninizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinize vakit ayırmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hobilerinize vakit ayırmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Tatil yapmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Denizle buluşmanın, doğayla buluşmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Dünyayı gezmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sevdiklerinizle keyifle vakit geçirmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendinize istediğiniz şekilde vakit ayırmaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Bedeninizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hafif ve fit bir bedene sahip olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hafiflemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Diğerlerinin, başkalarının yargılarını onlara göndermenin, iade etmenin, koşulsuz sevgiyle iade etmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Diğerlerinin, başkalarının yargılarını ve bakış açılarını üzerinize almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Keyifli olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Mutlu olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendi yaşam yolunuza ilerlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sağ sol beyninizin en iyi şekilde dengelenmesinin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Enerjinizi yükseltmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Eril ve dişil enerjinizin dengelenmesini nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Üzerinizdeki psikik saldırıların ışığa gönderilmesini ister misiniz? Var olan her şeyin yaratıcısı, ayağımızın altındaki toprak için şükürler olsun, teşekkür ederiz. Ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun, teşekkür ederiz. İçinizi dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Sezgilerinizin zaten açık olduğunu bilmek ister misiniz? Sezgilerinize güvenerek yaşamanın, seçimler yapmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaşamınızda ruh eşlerine sahip olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kurban rolü oynamadan yaşamanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Kendi yaşamınızın direksiyonuna geçmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yaradan'la her zaman bağlantıya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Şükretmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Şükürle ve teşekkürle var olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Yediğimiz yemekten, içtiğimiz içecekten keyif almanın, tad almanın, haz almanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Orgazmik bir yaşama sahip olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Oh, çok şükür bütün bu hisler, bütün bu yüklemeler yaşamınıza katkı olsun. YouTube'a da yoruma girin lütfen. Bütün his yüklemelerini sevgiyle alıp kabul ediyorum. Evet diye yazın, alın, kabul edin. Hadi ben şimdi ileri seviyeye geçiyorum. ThetaHealing ileri seviye dersimiz başlayacak. Tekrar söylüyorum. 30 Haziran'a kadar Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızı indirimli alabilirsiniz. Size hediye indirim tanımlıyoruz. 50.000 adete özel, çok mutluyuz. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz. Ve bir taraftan da 30 Haziran Pazar günü de, yani bizim o indirim bittiğinde de 4 haftalık mucize kampımız başlıyor. Ona da katılabilirsiniz. Ekibime ulaşın ayrıntılı bilgi almak için. Katkı olsun. Görüşmek üzere. Herkese Bozcaada'dan selamlar, mucizeler aksın canlar. Bay bay.